Arkadaşlar merhaba, ben İsveçli.
Maalesef başlıktan da anlayacağınız gibi yeşil pasaport sahibi olacak kadar değerli bir memur daha ülkesini terk etti. İsmini ve görüntüsünü paylaşmamı istemediği için bu isteğine saygı göstereceğim. Ancak kötü yönetim, adaletsiz düzen ve memurlarına hak ettiği değeri vermeyen bir anlayış onu ülkesinden kopardı. Aslında Türkiye'de yaptığı iş birçok insanın hayalini kurduğu, hatta benim de kız kardeşimin hayali olan bir meslekti. Bu yüzden kendisini kararından vazgeçirmek için çok uğraştım. Kendi tecrübelerimi anlattım. İsveç'e adapte olmanın ne kadar zor olduğunu, buradaki hayatın videolarımdan göründüğü kadar rahat olmadığını söyledim. Bu rahatlığa erişene kadar çok zorluk çektiğimi paylaştım. Ama o başka bir çaresinin kalmadığını ve ülkesini terk etmek zorunda olduğunu söyledi. Yine de ona yaptığı işin ne kadar değerli olduğunu ve birçok insanın bu işi yapmak isteyip başaramadığını hatırlattım. En sonunda bana bir fotoğraf gönderdi ve dedi ki durumum bu. Bu ülkeden ayrılmam gerekiyor. Oraya geldiğinde bana biraz yardım et yeter. Sen yardım etsen de etmesen de ben oraya geleceğim dedi. Sonra da uçağa atladı ve geldi. Şu anda Göteborg'de. İşini ve kalacak yerini buldu aslında. Ama önceki gelenlerden farklı olarak bir aydır hala çalışma izni açılmadı. İsveç ne kazandı bilmiyorum ama Türkiye değerli bir memurunu daha kaybetti. Ne diyeyim, Allah pişmanlık vermesin.